Ben Abdurrahman Urgancı, Kardeşler Spot'un sahibiyim. Üçüncü kuşak olarak burada nesil olarak devam ediyoruz işlerimizi. Şu anda bizim spotçular olarak yaz döneminde 3 ay bizim para kazanma dönemimizdir. Ama şu son dönemde ekonominin iyice bize çok zarar vermeye başladı. Eski satışlarımız kalmadı. İnsanlar bizden daha önce cüzi bir rakamda pazarlık yaparak ürünlerimizi alan insanlarımız, müşterilerimiz şu anda bizden genellikle müthiş bir şekilde pazarlık yapıp bir mal ürün almaya çalışıyorlar. Ve çoğu insan da çok mağdur durumda, bazı ürünleri alamaz hale geliyorlar. Ki ikinci elci olduğumuz halde. Ve ayrıyetten biz ürünlerimize çoğu insanımızın, gelen tüketicilerimizin bizden ikinci el dedikleri zaman acaba çalışıyor mu, çalışmıyor mu diyerek çok tereddütte kalıyorlar. Ama biz tüketicimizi mağdur etmemek için esnaf birliği olarak hep birlikte garanti veriyoruz ürünlerimize. Sadece bizim istediğimiz tüketiciden bizim tarif ettiğimiz şekilde ürünlerin kullanılması. Ama şu andaki durumda inanın çocuklar zorlanıyoruz bir esnaf olarak vergisinden, algısından, kirasından, stopajından çok zor. Şu andaki sistemimiz artık eşten dosttan para talep ederek kiralarımızı vermeye çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, ufak tefek bir zihniyet alarak, bozarak bir mal almaya çalışıyoruz. Şu anda bu sosyal medya denilen, internetteki bu mal alım satım denilen o sistem bizi müthiş bir şekilde zarar vermeye başladı ve çoğu insandan da şikayetler geliyor. Nasıl şikayetler geliyor? Kapora istiyorlar. İşte bu ürünü size ayırdık biz, bize işte 1000 lira atın, 500 lira atın diyerek insanları mağdur ediyorlar. Ve aynı telefonu ikinci kez aradığında ulaşamıyorsun. İnsanların çoğu şikayetleri de bunlar. Şu anda bizim istediğimiz, bizim esnaf birliği olarak insanların alım gücüne birazcık destek olması lazım. Bizlere esnaf olarak birazcık yardımcı olmalarını istiyoruz büyüklerimizden.
Destek olsunlar, destek.
Bize destek olsunlar. Biz şu anda alt tabakaya hitap eden esnafız. İnsanların durumu olmayınca mecbur geliyorlar bizden ikinci el temiz bir şey, çalışan bir şey almak istiyorlar. Bir koltuk takımının fiyatı şu anda 80 bin lira, 100 bin lira. Bizden geliyorlar 15 bin lira, 10 bin liraya koltuk takımı alıyorlar. Bir buzdolabının fiyatı bayide 30 bin lira, 40 bin lira. Bizden geliyorlar 5 bin lira, 7 bin lira, 8 bin liraya buzdolabı alıyorlar. Çalışır vaziyette ve garantili bir şekilde. Bizim istediğimiz şu anda tüketicinin tamamen alım gücüne büyük bir şekilde destek verilmesi lazım ve esnafı da kollamak lazım. Şu anda biz esnaf olarak zor durumdayız.
Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun çocuklar. Ortalama kardeşime şöyle söyleyeyim. Yani bir yatak odası, bir koltuk takımı, bir 3 parça beyaz eşyası dediğin zaman dediğimiz gibi 50 ile 70 arası düzgün bir şekilde evini düzülür abicim. Dediklerim koltuk takımın, yatak odan, 3 parça beyaz eşyan, halın, sehpaların, bunların hepsi düzülmüş olur. Ama ortalama kalkıp efendime söyleyeyim bir mağazaya girseler tahminim 300 bin ve 250 bin bandının arasında. Aramızdaki fark bizim piyasanın üçte biri. Tüketicimize biz özellikle bunu söylüyoruz. Battaniye ve yorgan yıkanacak derse bizim tavsiyemiz 8 ve 9 ve 10 kilo tavsiye ediyoruz. Ama üst baş sadece yıkanacak diyorsalar 5 kiloluk tavsiye ediyoruz. Mesela şu 5 kiloluk Beko'nun 4 senelik bir ürün ama temiz, herhangi bir sıkıntısı, bir problemi olmayan ürün ve ayrıyetten bizim verdiğimiz garanti bazının altında. Bunun fiyatı 3500 lira. Yani bunu alabiliyor bizden tüketici. Ama 7 kiloluk bir şey almak isterse şurada 7 kiloluğumuz var. 4000-4500 arası. Tüketicinin rahatlıkla bunları üstünü başını yıkayabileceği bir ürünler. Problem yaşamayacağı bir ürünler. Ama buzdolabı falan derseniz buzdolaplarımızın da fiyatları 5000 ile 8000 arası. 7000 lira. Bunun fiyatı 8000 lira. Karşıdaki buzdolaplarımızın fiyatı 6-7000 arası. Sehpalarımız var şöyle 400 lira. Elektrikli süpürgemiz var şöyle 700 lira. Yani şu elektrikli süpürgenin fiyatı şu anda mağazada 4000 lira, 4500 lira, 3000 lira. O aralar. Bizde 500 lira, 700 lira arası. Yani bizim tüketiciye hitap etmemiz ve ikinci elin şu anda rağbet olması için ekonomi şu anda çok çökük. İnsanların alım gücü çok düşük. Yapabilecek ne var? Bir esnaf olarak ben bunu rica ediyorum. Özellikle büyüklerimizden. Mahallelerin arasında neydi belirsiz çok ikinci elci var. Kimin ne olduğu belli değil, ne sattığı belli değil. Garantisiz, yeri belli değil, yurdu belli değil. Çok sıkıntılı bir dönemin içerisinde bize bunu tüketicilerimiz özellikle bize söylüyorlar ki biz bundan bilinçlenip sizlere anlatıyoruz. Bu mahalle aralarındaki neydi belirsiz ikinci elcilerin kalkması lazım. Burası çarşımız bizim. Bursa'nın kuruluşundan oluşan bir çarşımız. Çok eski bir çarşımız. Kayhan Bat Pazarı burası. İkinci el Bursa'nın ilk pazarı burası. Bizim istediğimiz tüketicinin özellikle bizden aldığı ürünlerde gönül rahatlığıyla kullanır. Hiçbir problem yaşamaz. Ola ki bir problem olursa zaten ürünlerimize servis garantisi veriyoruz. Kesinlikle de mağdur etmeyiz.
Ekonomik kriz satışları nasıl etkiledi? İşte güncel piyasa ister istemez bir durgunluk yaşıyoruz. Biz nasıl anlatalım? Daha önceden buralar biraz daha hareketliydi. Ama bu dönemde bir yavaşlık yaşıyoruz ama Allah'ın izniyle düzelir. Düzeleceğine inanıyoruz. Biraz mal bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Maliyetler yükseldi.
Ama iyi olacağına inanıyoruz yani. Ya şimdi bu ikinci elde görecelidir. Bir evi maliyeti 50 bin liraya da düzebilirsin. Bunun akabinde 150 bin liraya da düzebiliyorsun. Şimdi mesela burada bir koltuk takımımız var 20 bin lira. Onun önündekisi var 25 bin lira. Alt katlı ürünlerimiz var. 10 bin liraya da takımımız var. Daha düşük istersen 4 bin liraya 5 bin liraya da bulabiliyorsun. O konsepte göre de değişiyor biraz. Ya şimdi bizde yeni ürün var aslında da ama yeni evlenecek çiftler pek bu çarşıyı tercih etmiyorlar. Genelde mağaza kültürüne alışmış bir toplum. Aslında gelseler avantajlı oluyor. Şurada bir sıfır takımımız var bizim. Yatak odası, yemek odası set halinde. Yaşam odası diyoruz biz ona. Koltuk hariç. Böyle bir ürünü biz burada 65 bin liraya veriyoruz. Ama bunu kalkıp bir mağaza kültürüne girdiği zaman orada muhtemelen 150-200 bin liraları buluyor. Düğün paketi yapıyorlar. Tabii kampanya yapan firmalar da oluyor. Onlar da ayrı. Şimdi böyle bir Chester modeli dediğimiz koltuk takımımız var. Bu ürün kullanılmamış üründür. Genelde aslında çarşımız ikinci el ağırlıktadır. Ama böyle yeni ürünler de gelebiliyor bize. Böyle bir koltuğun bizden çıkışı müşteriye 22 bin lira. 2 üçlü, 2 tekli Chester modeli. Ahşap gövdedir, kasadır bunlar. Bu şekilde verebiliyoruz bunları. Bu işlerin tabii bir mağaza gibi biz de dışarıdaki mağazalar gibi teslimatını yapıyoruz. Şehir içinde evlere kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Burada mesela böyle bir takımımız var. 2 üçlü bir tekli. Bunlar teşhir edilmiş. Fuara teşhir çıkmış ürünler bunlar. Bu tarz ürünler de geliyor. İnsanlar buluyor bizi. Böyle bir ürünümüzün fiyatı da tabii bunun kalitesi bununla bir olmuyor tabii. Bunun da fiyatı 25 bin lira. Bu da ikinci el değil. Sadece mağazada fuarda teşhir edilmiş bir ürün. Böyle bir ikinci el ürünümüz var. Bakın bunlarda hata kusuru yoktur. Yani böyle bir yanık, yırtık, deforma göremiyorsunuz. Böyle bir takımın fiyatı da 14 bin lira. 2 üçlü, 2 4 tekli, altları yataklı, altları sandıklı yatak olabiliyor. Bu şekilde bir ürünümüz. Kumaş kalitesi falan güzel. Gene ahşap ayaklı, ahşap gövde. Bu tarz ürünler mevcut. Şimdi mesela bu yatak odasıdır. Komple set halindedir. Bunda iki tane komodin vardır. Gardırop var bu şekilde. Komodinleri tabii biz tam şey yapamadığımız için bu şekilde iki tane komodini mevcut. Şifonyeri mevcut. Bunun başlığı var arkasındadır. Tekrardan ayak ucu var. Bu kendinden bazalı bir ürün. Buna yatak da koyuyoruz. Komple set halinde bu ürünü de 20 bin lira müşterimize teslim edebiliyoruz. Şimdi burada çekyatlarımız var. Bu çekyatlar yenidir. Bunları çift çift satıyoruz. Tekrardan nakliye kurulumu biz karşılıyoruz. Bu ürünlerin çifti 8 bin liraya veriyoruz biz burada. Yeni ürün, ikinci el değil. Burada ikinci el olarak mesela şurada iki parça ürünümüz vardır. Bunlar altları sandıklı yatak oluyor. Böyle iki tane çekyatı da 4000 liraya verebiliyoruz. Şu an tay tüy kumaştan mesela bu. Gördüğünüz gibi hata kusur göremiyorsunuz. Tabii muhtemelen hatalı kusurlu ürünler de oluyor. Onu da söylüyoruz. Ama şu an elimizde olan bunlar. Burada yataklarımız var.
Tek kişilik yataklar var. Eko yatak deriz. Bunlar biraz daha ekonomik. Bir de bunların petli olanları var. Biraz daha kaliteli oluyor bu. Ondan sonra bunları böyle 1700 liraya bu ürünleri veriyoruz. 3000 liraya da bu ürünleri veriyoruz. Tabii bunlarda baza var. Set de yapabiliyoruz. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi baza bende ikinci el ağırlıklı var. Baza 1500 lira. Ne oluyor? 3000 lira ile 5000 arasında değişiyor seti. Baza, yatak, başlık. Tek kişilikte de. Beyaz eşyada da mesela bir çamaşır makinesi kilosu ve yenilik durumuna göre değişebiliyor. Mesela şuradan başlayayım. Şurada bir tane 6 kiloluk bir ürünümüz var. İkinci el. Bunun fiyatı 5000 liradır. Akabinde burada 8 kiloluk bir yeni nesil bir cihazımız var. Profilonun. Bunun fiyatı da 7500 liradır. Ürüne göre değişebiliyor. Mesela burada bulaşık makineleri var tekrardan. Şöyle bir Vestel 4 programlı bir ürünü 4500 lira temin edebiliyor müşterimiz. Profilonum var. Tabi bunların aralarında marka farkı olduğu için böyle bir üründe 6000 lira. Burada buzdolaplarımız var. Buzdolaplardan şöyle 60'lık bir cihazımız var mesela ikinci el. Bunlar hep testten geçiyor. Yani buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir cihazı 7000 liraya verebiliyoruz müşterimize. Biraz daha büyük isterlerse, şimdi biraz da eşya zayıflığı var. Şöyle bir profili var. Gene alttan difrizli no frost'tur bu cihazımız. Böyle bir cihazımızı buradan 10.000 lira temin edebiliyorsunuz. Televizyonlarımız var ona keza. Şöyle Beko'nun 140 ekran Android kendine uyduğu internetli cihazı var. Böyle bir cihazı 14.000 liraya kadar temin edebiliyoruz. Yeni ürünlerimiz var mesela burada. Tekrardan bakın, Beko'nun 65 inç kristal serisi bir ürünümüz var. Bu cihaz da dolu bir cihazdır. Bunda Netflix, YouTube hepsi premium video mevcut. Özellikle bir cihaz, kapalı kutu. Gene mağazadan aldığınız gibi 3 yıl garantisi var. İsterseniz 7 yıla kadar uzatabiliyorsunuz. Faturalı şekilde alıyorsunuz. Böyle bir cihazın fiyatı 25.000 lira. Şimdi o dediğim gibi görecelidir. Şimdi mesela böyle bir çamaşır makinesi alsa 6.000 liraya. Şöyle bir alsa 7,5 liraya da böyle bir cihaz alsa. Şimdi bunların arasında fiyatlar çıkıyor işte. Göreceli oluyor. Yani normal dediğim gibi 50 bin liraya da temin edebilir. 150 bin liraya temin edebilir. O göreceli. Burada seçeceği ürüne göre. Ya maksimum 100 bin lira çıkar abi. Tabii tabii komple yatak odasını, oturma odasını, beyaz eşyasını da buzdolabı, çamaşır, bulaşık, televizyon, ankastre setine kadar bunları düzebilir.